Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strike Source 1.6 oynayacağız. Bugün 3. bölüme geldik. Bir günde 3 bölüm verdim. O kadar iyiyim işte. Her gün her gün 3 bölüm vereceğiz arkadaşlar. Ben şu an sizin için kötü görüyorum. FPS kullanmadık arkadaşlar. Bildiğiniz kamerayla çekiyoruz. Güzel çekim arkadaşlar. Hiç sıfır abonemiz var. Hedefimiz 1 abone. Counter başlıyor. Siz oynamıyorum. Bugünkü 3. bölümümüz tam tamına. Bunu izlerseniz 1. ve 2. bölümü de izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Yanımda Yiğit var. Merhaba Yiğit. Yiğit var. Çok küçük. Ama beyin yaşı biraz büyük. Diyelim bir 15 yaşında bir çocuk kadar, yok 15 yaşında değil mi? 10 yaşında bir çocuk kadar oyunlarla arası iyi. Tutsak Minecraft'ından GTA 5'ine kadar iyi. Tamam. Yorumlara bakacağım. En fazla yorumlarda terörist ol ya da polis ol. En fazla yoruma da şey takımı olacağım. Bir dakika, sesi var, tamam. En fazla şey olacağım. Biraz sesi fazla geldi. Çünkü videonun ses alma şeyi biraz az. Ben şu an acayip ses duyuyorum. Şu an kulaklarım çınlıyor. Acaba sizin de çınlar mı? Şimdi biraz saçma olmuş böyle. 800 lirayla başlaması. Biz ayarladık. Daha eğlenceli böyle. Arkadaşlar şimdi sıkıyoruz. Herkesin buraya toplanması. Çok pis vurdu. Çok pis vurdu, vurdu, vurdu. Arkayı koruyun arkadaşlar. Arkayı koruyun. Anlaştılar. Aba! Toplanmışlar oraya. Toplu cemaat toplanmış oraya. Ben oyunu durduramıyoruz da. Ölünce saati ayarlayacağım. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor dedim, geliyor, geliyor, geliyor. Öldürdüm. Öldürebilecek miyim bunu? Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti ya. Olmuyor. Saatimizi kuralım. Çünkü 15 dakika geçemiyor daha. 0 abonemiz var. Bizim kuralımız vardı. 5 aboneye geçerse 30 dakikalık 40 dakikalık videolar da çekeceğiz arkadaşlar. Anlaşlarım. Süremiz şu kadarcık işte. Dolunca zil ötecek. Her doluşunda da saniyeye bakacağım ben ne kadar daha oynayabilirim. Evet. Bizim grup buraya gidiyor. 10'a 10 oynuyorum şu an. Bakayım kaça kaç. 18. Yani 10'a 10 herhalde. Evet, 10'a 10. Ve aba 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 bir ses bombası atmasaydınız ya. Bir ses bombası atmasaydınız olmuyor mu? Aa! Önüme düştü. Bismillah. Aniden çıkan şeylere çok korkarım arkadaşlar. Five Nights at Freddy. Keleş çok sekiyor ya. Bir gold lazım bize. Allah, atmayın ses bombası ya arkadaş. Nasıl bir fantaziyse. Fantazi ya, saat böyle olmayacak. Böyle ben anlamam bu işlerden. Ya şöyle 10 dakikaya getir işte şöyle. Ben bakarım. Böyle 10 dakikada da zil çalmıyor böyle. Evet, Uzi'yi almış eşeğe bak. Bir de silah yok. Olmuyor böyle. Kaç adam öldürmüşüz? Bir. Yani. Ha, bir kez video çekiyordum. Bekle. Video kameram yamuldu. Bakmaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kötü video çekmişiz. Şimdiye kadar izlemişseniz devamını da izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar video kameramız biraz bozulmuş. Bozulmuş birazcık kamera. Kamera bozulmuş. Of, yastıkla da olmuyor ki. FPS alacağım lan. Gıcına root indireceğim. Hadi lan, bölüm başlıyor. Manyak gamer. Yiğit'e tut desem tutamaz o.
He?
Tamam, bir şey yok Yiğit. Tamam. Ben de senin zekiliğini konuşuyordum. Çok zekisin Yiğit. Değil mi? Sen çok iyi kontrol oynuyorsun.
Oyun başladı.
Bir dakika.
Son bir adam hala duruyor.
Hadi. Oldu mu? Yiğit sadece şöyle yapabilir misin? Ya da sen yapamam değil mi?
Heh. Tamam.
Tamam, hayal. Ayarladım bile. Yiğit'in tutması kötü bir şey. Ve kötü olsa da Yiğit tutsun diyenler yoruma atsın. Yiğit her gün geliyor bize. Yani komşumun
Öldü.
amcamın oğlu gibisinden gelen bir soydan soptan. Ya ne yapacağız? Büyüteceğiz artık. Biraz da gözükmeyecek işte. Ya düşüyor bu ya. Neyse benim çektiğim tüm bölümleri güzel çekiyor da. Bugün çok hevesliyim. Counter oynayacağım. Video çekeceğim dedim. Al FPS indireceğim ya. Diyorum FPS. Yiğit bana küçük bir şey ver.
Heh.
Şu kitabı versene, yeşil kitabı. O yeşil kitabı ver ver ver. Ver. Ya kamerayla uğraşıyoruz. İşimiz yok, kamerayla uğraşıyoruz. Ne işsizliktir bu ya. Abi bu gözükmüyor. Abi şu gözükmüyor demeyin. Diye. Evet, hemen sevdiğim silahları alalım. B4 3, B6 2, B6 3, B6 5, tamam. Hazırız. Hemen daha yanlış bu ses bombası. Evet, ses bombası, evet istedim bu. Alın bunu başınıza koyun diyeceğim ama ben ölüyorum. Sis bombası verin bana. Sis bombası verin. Sık şuraya. Sis bombası çok iyi bir şey. Size iyi göstermiyor diyeceğim ama adam yanımızdan geçti bildiğin ya. Headshot. Oha, benim bana vuruyor. Gelen geçen bana vuruyor diyeceğim. Hoş. Bismillahirrahmanirrahim. Yiğit nasıldı ya? Five Nights at Freddy gibi böyle bir yanda Bonnie üstüme atlıyor böyle <coughs> diye. Biraz kötüydü ya. Sanki gören, camdan beni gören Golden Freddy görmüş insan.
Aynı şey gibiydi.
Evet.
Neydi?
Five Nights at Freddy. Heh. Bombayı diktiniz. Aferin Orel. Aferin sana.
Aferin sana. Heh. Pislik teröristler. Kim la bu? Öncekilerdeki John'un Cederik. Derek yedim oğlum seni. 4 3 B 6 5 B 6 2. Efendim. Yiğit kapıya.
Kim o?
Evet arkadaşlar, adamı aldım. Koltuğu aldım. Şuraya sakın. Efendim. Bir dakika arkadaşlar. Efendim anne. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kıyafet deneme olayı, her çocuğun annesi kıyafet deneme yapmıştır yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ben de geldim.
Yiğit de geldi arkadaşlar. Bomba yerleşmiş. Bomba imha diyor bizim gerizekalı. Şifreye bakalım neymiş şifre. 7 5 5 7 3 5 5 6 9 8. İsterseniz kaydedin bu şeyi, rakamı. B 6 2 B 6 5 tamam. Grid. Hemen şuraya atalım grid'i. Oraya atmak iyi olur biraz.
Ben
Adamlar sizi göremiyor ama siz onları görebiliyorsunuz. Ha, şu kırmızılıktan görüyorsunuz işte. İndirdim mi adam? Aha önümde. Oha!
headshot.
Allah'ım!
Headshot yollaştırdı. Oo, bilim adam.
Adam deşiyor, deşiyor. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Adam deşiyor.
Adam değil. Adam değil.
Sus Yiğit. Aman. Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Bir geçti headshot kafa.
Sus Yiğit sus. Senin anlattığın şeyi. Zaten sen bir şey anlatsa zaten. Aa gold. Bunu istiyorum. Bedava. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni öldüren adam Enemy Tan. İyi anmış. Kaç canı var bakalım.
100 canı var hayvan. Yüzümüzde çekmiş la. Adama AWP, adama dürbününü vermeyin. Yasak. Bak elinde tintini var, görmedi. Öldür. Ya öldürme, öldürme, öldür onu, öldür onu. Öldürdün, aferin, yakışır koçuma. Yakışır aslanıma. Yakışır benim koçuma. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Ya sen niye ölmüyorsun lan? Koluna sıkmış. Ben olsam headshot çekerdim. Yedim oğlum sizi. B 4 4. Aa, para etmiyor. Neyse parasız kalacağız bu el. O el tek tabancayla ilerlerim ben. O yüzden takımın yanına gideceğim. Lanet olsun ya. Para yok para. Money. Hemen şöyle saklanıp biraz para kasak. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar bu kadar. Lan bombam da yok ya. Şuraya bomba atalım. Geldiler. Artık buraya gelmiyorlar ya. Tuzak kuramıyorum yani. Şuradan geçelim. Aha bizim arkadaşlar orada. Hemen üstte bir adam mı var ya? Hemen burada biraz dikkatli olmalıyım. Bomba düşmüş yere. Aba orada hepsi. Kardeş oradalar. Kardeş koş, bombaya gidiyorlar. Aha vurdum onu. Hemen arkaya doğru koşalım. Hemen görmeden bizi. Görmeyecek. Görmeyecek. Arkasından şöyle gerek. Ya bir dur arkadaş ya. Dur da seni bir öldüreyim. Dur da bir seni öldüreyim. Aha orada da biri var. Lan terörist patlaması oldu burada. Gel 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 gel. Sen gel gel, sana pusu kurayım ben. Pusu kurayım gel. Ya yok ya. Gene derek, gene derek. Olmuyor. Olmuyor diyorum. Olmuyor. Olmuyor. Gene kazandılar. Bittiniz oğlum siz. Para topladım. Para topladım. Mahallenin şekercisine gidiyoruz. Koşun kızlar. Mahalle şekercisine gidiyoruz. Ben bombamı elime alacağım. Koşun kızlar.
Ne bombası?
Şey bu. Sis. Gaz veriyor yani. Osuruk gazı veriyor. Osuruk gazı. Adamlar bayılıyor burada. <gasps> Allah ceza. Yumatı da tıt tıt tıt.
Sis bombası niye patlamadı bilmiyorum.
Patladı patladı patladı. Öldürdüm lan. Aa bir tane daha öldürdüm. Abi müthişim ya. Abi müthişim. 3 tane öldürdüm Allah'ım. Allah'ım adamları sıkıyorum sıkıyorum. Vallahi vurdum ya. Oha diyorum.
He?
Oha diyorum, bilenler varsa olsun ya. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonu buydu.